Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Metin Yayınları'nın AYT Matematik Denemeleri, yeni çıkan AYT Matematik Denemelerinden iki güzel öğretici soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzdan başlayalım. Fx fonksiyonunun AB kapalı aralığındaki grafiği verilmiştir. Buna göre verilen 4 farklı fonksiyon aynı aralıkta hangileri azalandır diye sorulmuş arkadaşlar. Bunu yapmaya çalışalım. Bu tip sorulardan daha önce çözmüş olan arkadaşlarımız olabilir. Biz kısaca bir anlatalım bunlarda arkadaşlar ne yaptığımızı. Öncelikle aynı aralıkta fx'in ve türevinin durumunu inceliyoruz. Burada bazen şu da işimize yarıyor, onu da söyleyelim. Öncelikle x'lerimizi negatif kısımdan verdiğimizi görüyoruz. Yani x'lerimiz bakın y ekseninin solunda kalmış. Dolayısıyla verdiğimiz x'lerin sıfırdan ne olduğunu söyleyebiliriz. Küçük olduğunu söyleyebiliriz. Fx'lerimizin yani görüntülerimizin ise sıfırdan büyük olduğunu, y'nin pozitif kısmında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla fx büyüktür sıfır demiş olacağız. Peki f türev x'imiz bize neyi söyleyecek? F türev x'imiz normalde türev bize fonksiyonun artanlığında azalanlığında yardımcı oluyordu. Biz fonksiyonumuzun burada artan olduğunu görüyoruz. Üzerindeki noktalardan çizdiğimiz teğetlerin eğimlerinin pozitif geldiğini görüyoruz. Azalan artan olduğunda zaten görüyoruz. Dolayısıyla bu AB aralığında fonksiyonumuzun türevinin sıfırdan ne olacağını söyleyebiliriz. Büyük olacağını söyleyebiliriz. Şimdi bunların ışığında aşağıdaki fonksiyonları incelemeye çalışacağız. Yine bu fonksiyonların artanlıktan azalanlıklarını da türevlerinden inceleyeceğiz arkadaşlar. Birinci fonksiyonun türevini aldığımızda x karenin türevinden 2x geliyor. Fx'in türevinden ise f türev x gelmiş oluyor. Elde ettiğimiz bu ifadenin sıfırdan büyük mü küçük mü olduğuna bakacağız. Burada verdiğimiz x'lerin daima negatif olduğunu biliyoruz. Bakın x eksenin negatif kısmında. Dolayısıyla x'lerimiz negatifse 2x'lerimiz de negatif olacaktır. Türevimizin ise sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Burası sıfırdan büyük ama önüne eksi geldiği için eksi artı eksi gibi oluyor. Yani aslında burası negatif bir değer. Bundan pozitif bir değeri çıkartıyoruz. Negatif bir değerden pozitif bir değeri çıkarttığımız için de elde edeceğimiz görüntümüz yine negatif gelecektir. Yani 2x eksi f türev x ifadesi sıfırdan ne kalmış olacaktır? Küçük kalmış olacaktır. Tekrar söylüyorum, burası negatif, burası pozitif arkadaşlar. Arada da eksi olduğu için negatiften pozitifi çıkarttığımız için ifadenin tamamı negatif gelmiş oluyor. Onun için birinci fonksiyonumuzun azalan geleceğini, her zaman azalan olacağını söyleyebiliriz. İkinciye bakalım. F küp x artı x demiş. Türevini bir alalım arkadaşlar. 3 f kare x çarpı f türev x artı x'in türevinden 1 gelmiş olacak. Fx'imiz normalde sıfırdan büyüktü. Karesi de sıfırdan büyük gelecektir. 3 zaten pozitif. F türev de pozitif. Buradaki 3 tane pozitif ifadenin çarpımı pozitif yapacak. Biz buna bir de 1 eklemişiz. İyice pozitif yapmış olduk. Demek ki bu ifadenin türevi her zaman bize pozitif görüntüler verecek. Her zaman pozitif görüntüler verecekse asıl ifademiz yani f küp x artı x fonksiyonumuz da daima artan olacak. Bizden azalan olması istenmişti. Oysa ki burası daima artan çıktı. Bunu elemiş olduk arkadaşlar.
Üçüncüde de x çarpı fx fonksiyonu var. Bunun da türevini alalım. Çarpımın türevi yapalım. X'in türevi 1 çarpı ikinci fx artı ikincinin türevi yani f türev x çarpı birinci x. Yine inceleyelim. Fx'lerimizin sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Burası pozitif. F türev x'imiz sıfırdan büyük. X'lerimiz sıfırdan küçük. Şimdi burası pozitif. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Arada da artı var. Yani pozitif bir şeyle negatif bir şeyi topluyoruz arkadaşlar. Bunun sonucu pozitif de çıkabilir, negatif de çıkabilir. Yani bu fonksiyon belli aralıklarda A ve B'nin içinde belli bir aralıkta artan, belli bir aralıkta azalan gelebilir. Buna kesin bir şey söyleyemiyoruz. Dolayısıyla üçüncü ifademiz kesinlikle azalandır diyemiyoruz arkadaşlar. 4'e geçelim. X kare bölü fx demiş. Burada da bölümün türevini yazalım arkadaşlar. Şimdi x karenin türevinden ne gelecek? 2x çarpı ikincimiz ne oldu? Fx. Eksi ikincinin türevi yani f türev x çarpı x kare bölü paydanın karesi yani fx'in karesi gelmiş olacak. Fx'in karesi zaten pozitif geliyor buradan baktığımızda. 2x demişiz. Şurası negatif arkadaşlar. X'lerimiz sıfırdan küçüktü. Fx'imiz ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan büyük. Burası pozitif. F türev x'imiz ne? Pozitif. X karemiz de pozitif. Bakın aslında şuradaki çarpım bize negatif bir değer veriyor arkadaşlar. İlk ifadede olduğu gibi negatif bir değerden artı çarpı artı yani pozitif bir değeri çıkarttığımızda yine negatif bir sonuç elde ederiz. Paydamız da daima pozitifti. Eksinin artıya bölümü bize ne verdi? Negatif bir görüntü vermiş oldu. Demek ki şu 4'te verilen x kare bölü fx fonksiyonunun türevi her zaman ne geliyormuş arkadaşlar? Negatif geliyormuş. Bu bize asıl fonksiyonumuzun yani x kare bölü fx'in daima ne olduğunu söyler? Azalan olduğunu söyler. Bir fonksiyonun türevi daima negatifse fonksiyonun kendisi de azalan bir fonksiyon olacaktır. Dolayısıyla dördüncü fonksiyonumuzun da buradaki AB aralığında azalan geleceğini söylemiş oluruz. Baktığımız zaman birinci ve dördüncü fonksiyonumuz daima azalan oldu. İkincisi artan, üçüncü belli bölgede artan, belli bölgede azalan olduğu için bizden isteneni sağlamamış oldu. Doğru cevabın 1 ve 4 geleceğini yani D şıkkı olması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.